Yemek şablonumdan herkese merhabalar güzel dostlarım. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvaltı sofralarımızın olmazsa olmazı reçel çeşitlerinden kayısı reçeli yapacağız. Rabbimin bizlere ikram ettiği bin bir çeşit nimetlerden hem yazlık hem de kışlık yapıp yediğimiz meyvelerden sadece bir tanesi kayısı. Israrla hormonsuz, tadı şeker gibi olanlarından seçip yaptığım bu reçelin tüm püf noktalarını aşama aşama siz güzel dostlarımla paylaşacağım. İzleyen herkese iyi seyirler. Burada iki kilo kayısı var. Ben her yıl kendi bahçesinde yetiştirip satan bir tanıdığımdan alıyorum. Şekerpare kadar büyük ama kayısı. Tadı bal gibi. Reçel yapmak için de böyle sert olanını seçtim. Siz de buna çok dikkat edin. Kayısı çabuk yumuşar pişerken. Çok dağılmaması için sert olanını, az şeker atmak için de tatlı olanını seçin derim. Şöyle elimle ya da bıçakla ikiye böldüm. Siz böyle büyük alırsanız dörde de bölebilirsiniz. Pürüzlü olan yerleri de alıp temizleyelim. Aldığınız kayısının çekirdekleri tatlıysa onları da kırıp içine atın, tadı çok güzel oluyor. Şöyle genişçe büyük bir tencereye alacağım. Çok karıştırma şansımız yok çünkü. Artı küçük olursa taşmalar olur. Şeker daha iyi eriyip sulansın diye böyle iki kat yaparak döktüm. Bu işlemi yapacağınız diğer meyveler için de yapabilirsiniz. Eriyip sulanması daha kolay oluyor. Kayısı çok tatlı olduğu için iki kiloya bir kilo şeker kullandım. Fazlasına gerek yok. Bu kadar yetiyor. Sizin aldığınız kayısının şeker oranı az ise bir su bardağı daha fazla kullansanız yeter. Kapağını kapatıp bir gece dolapta bekleteceğim. Suyunu salması için bu işlem şart. Ben Antalya'da yaşadığım için dışarıda bekletmem söz konusu bile değil. Hava çok sıcak, kokar. Siz serin bir yerde yaşıyorsanız dışarıda da bekletebilirsiniz. Çekirdeklerini kırmak için benim yaptığım gibi bir bez üstünde kırın, böyle çok etrafa sıçramıyor. Kabuğunu da soyacağız.
Bir gece dinlenen kayısılarım suyunu çok güzel salmış, şeker de erimiş. Üzerindeki şekerler tam eriyinceye kadar birkaç dakika kapalı kaynatacağım. Kesinlikle kısık ateşte kaynatacağız reçeli, yoksa kıvam almadan yanar. Bu bütün yaptığınız reçeller için geçerli. Şekerler tamamen eridi. Bu aşamadan sonra kapağını alıyorum. Kapaksız kaynatacağız. İlk kaynadığında çok köpürür. Bu köpüğü almaya çalışmayın. Bu şekerin köpüğüdür. on dakika sonra söner zaten. O zaman alacağız köpüğünü. Nazik dokunuşlarla karıştıralım ki ezilmesin. on beş dakika sonrası bakın köpükler bir hayli azaldı. Kalanları kepçeyle alalım. Siz isteğe göre köpüğü en aza indirmek isterseniz yarım tatlı kaşığı tereyağı atabilirsiniz. Ben gerek duymadım. Soyduğum bademleri de tam bu sırada atacağım. Şekerlenmemesi için bir küçük tatlı kaşığı limon attım. Hatta ezmemek için şöyle hafif sallasanız da olur. Kısık ayarda tam otuz beş dakika kaynadı ve kıvamı gayet güzel oldu. Bakın, son damlaları ağır ağır akacak kıvama geldiyse kapatalım. Çok koyu kıvamda kapatırsanız soğuduktan sonra çok katı olur, şekerlenmeler olur, istediğimiz neticeyi alamayız.
Kavanozları mutlaka yıkayıp kurulayalım ve kapakları da ısrarla kaynatalım. Yeni kapak olması çok önemli. Eski kapaklar hava almasına ve bozulmasına neden olur. Kavanozların boyutu tamamen size kalmış. Ben böyle küçük tercih ettim. Açınca birkaç gün içinde bitsin diye. Açınca dolapta muhafaza edelim. Şerbetiyle orantılı doldurdum. Etrafını sildikten sonra sıkıca kapatalım. Vakumlanması için ters çevirip bir gece ışık ve güneş görmeyecek şekilde bekletelim. Reçelimin kıvamı ve tadı mükemmel oldu. Bakın size yakından göstereceğim. Soğuyunca biraz daha katılaştı. Tam yerinde oldu. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Kanalımda reçel çeşitleri ve aradığınız birçok tarif mevcut, bakmak isterseniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenip sosyal medyada paylaşarak ve kaydederek bana destek verirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.